Lifenduro'dan merhaba. Bugün bebeklerimizin altını temizliyoruz. Motorcunun en rahatsız olduğu, en zorlandığı işlerden biri zincir temizleme nasıl yapılır?
Üşendiği.
Hocam kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Nasıl yapıyoruz bu motorun zincirini bir kere niye sürekli yıkıyoruz, temizliyoruz, bir şeyler yapıyoruz falan? Gerek var mı yani?
Tabii ki yani en azından bin kilometrede bir zincirin temizlenmesi ve yağlanması gerekiyor. Belki temizliği çok sık yapmazsanız olur ama
Her motor için geçerli mi bin kilometre?
daha erken yapmanız da gerekebilir. Arazide kullanıyorsanız arazi motorlarında belki yüz elli iki yüz kilometrede bile temizlemekte fayda var. Ama ortalama temiz kullanılmış bir zincirin en az bin kilometrede bir temizlenmesi lazım.
Yani basitçe normal bir kullanıcı kendisi de yapabilir aslında.
E tabii zaten kendisi yapmalı zaten her koşulda, çünkü her zaman başkasına yaptırma şansımız olmayacak.
Değil mi?
E, alışmanız gerekiyor.
Evet, servise götürüp zincirimi yağla demeye gerek kalmıyor.
Evet.
Hem keyifli bir şey aynı zamanda, motorla ilgileniyorsun, motorun bir şeyle ilgileniyorsun.
Evet, keyif biraz kişisel bir tercih ama benim için çok değilse de e, bir zorunluluk <laughs> yapıyoruz.
Peki nasıl yapıyoruz hocam?
Öncelikle e, ya, temizlik için yanımızda bazı malzemeler olmalı. E, bazıları W D kırk kullanıyor ama o pek tavsiye edilmez.
Evet.
Çünkü W D kırk içindeki plastik contaları, yani o-ring denilen contaları e, yıpratacaktır.
Evet.
Onları e, çabuk aşınmasına sebep olacaktır. Onun için farklı bir e, malzeme kullanmak lazım. Bir kimisi gaz yağı kullanır, kimisi mazot kullanır. Ben şu an mazot kullanıyorum.
Biz mazotla temizliyoruz.
Evet, mazot daha, evet, fırçayla güzelce yıkı-, yıkıyoruz.
Elimizde basit bir fırça var. Bir kıl fırçayla önce temizliyoruz aslında. Yani tozunu, kirini, eski yağını, eskimiş yağını, değil mi?
Evet. Tabii özellikle ince görünmeyen tozların temizlenmesi önemli. Çünkü bu içindeki o-ring denilen contaların, e, bakımı için, onların çok fazla hasar görmemesi için o tozların alınması lazım. E, çok aşındırıcı olmayan işte mazot gibi, gaz yağı gibi bu tür ürünlerle veya özel zincir temizleme spreyleri var ama, e, sürekli onları alıp kullanmak hem maliyet hem de insan bir zaman sonra artık hani garajı yeri olmayan var özellikle bu tür malzemeleri çok fazla bulunduramıyor.
Evet. Aynen. Yani bir bidon mazot alıp ev, kenara koymak lazım, garaja koymak lazım bu tarz işler için kullanmak üzere.
Evet, evet. Ayrıca zinciri temizlerken, e, bir de, e, sehpa, ayrı bir sehpa almanıza gerek yok.
üç dört. Hı hı.
Herhangi bir şurada göreceğiniz gibi basit bir çubukla bu işi halledebilirsiniz.
Evet, biz şöyle basit bir yöntemle o işi çözdük. Eski bir e, sopayı kırdık.
Boru parçası.
Buradan böyle destekledik. Dolayısıyla arka teker havaya kalkmış oldu. Sonrasında başladık temizliğe.
Evet, temizlikten sonra
Şu anda C R F iki yüz elli Rally'nin e, temizliğini yapıyoruz. Zincirini temizliyoruz. Önce mazotla temizledik, iyice yıkadık. Sonra kurutuyoruz.
daha sonra kurutuyoruz. Tabii ki bir bez yardımıyla.
Aslında beklesek daha mı şey olur, hani kendi kendine kurusa biraz.
Şöyle önce bir bezle güzelce alalım. Hala kalmış yağları ve ıslak, fazla ıslaklığı alalım. Daha sonra mümkünse eğer bir, bir saat falan durmasında fayda var. Ya da motosikleti şöyle kısaca bir tur da atabilirsiniz.
Ya da aslında motosikletinizi yıkayacaksanız bir kaba yağ temizliğini yaptıktan sonra motosikleti yıkarsanız daha da iyi olur. Çünkü su mazotu da atacaktır. Tekrar kurutup o suyu kuruttuktan sonra yağlamaya geçmek lazım.
Evet, zinciri yağladık.
Ben şimdi e, temizliğini yaptık.
Da pardon, mazotladık, temizledik, kuruladık.
Şimdi yağlama kısmından bahsedeyim. E, zincirimizi temizleyip kurulup, kuruladıktan sonraki aşama zinciri yağlama.
Şimdi gelelim yağlamaya. Yağlamaya başlıyoruz.
E, küçük bir makine yağı için daha önce makine yağı vardı bunda, fakat şu an farklı bir motor yağı kullanıyorum. E, ben e, birçok yağ, yağ çeşidi var. E, özellikle zincir için yapılmış olan yağlar var. Fakat ben kendim motos, e, bir e, motor yağı, yani on kırk, beş kırk gibi e, herhangi bir petrolde satın alabileceğiniz e, standart bir motor yağıyla ince ince bu aralıkları ya o-ringlere ve orta kısmına sürecek şekilde yağlıyorum ben. E, hazır zincir yağları alabilirsiniz fakat fiyatları çok pahalı. Birincisi bu. İkincisi her zaman e, her yerde bulamıyorsunuz. Yani özellikle bir motosikletçiye gitmeniz lazım. E, normal bir petrolde her zaman bulunmuyor. Bazen bulabilirsiniz. Bir başka konuda onlar e, çok e, yapış, e, şöyle söyleyeyim, çok fazla yapışıyorlar ve tozu toprağı da üzerine yapıştırıyorlar. Çok katı oluyor ço- çoğunlukla. E, bu şekilde bir motor yağıyla, ki çıkma motor yağı da olabilir. E, hazır en uygun motosiklet yağlarından birini de alıp kullanabilirsiniz. E, bu şekilde yağlıyorum ben.
Biz e, normal <clears throat> iki zamanlı motor yağı kullanıyoruz değil mi şu anda?
Evet, evet. Ya o,
Yani bu normalde motor yağı aslında.
evet, evet, hatta iki zamanlarda kullanılan yağ.
İki zamanlı motorlarda kullanılan yağ.
Tabii, tabii.
Niye? Ucuz ve hakikaten biz denedik, test ettik. Gayet de güzel bir sonuç verdi.
Tabii. Yani eğer şehir içinde motosiklet kullanıyorsanız ve bin kilometre boyunca çok temiz tutacaksanız evet, zincir yağı alırsınız ve bu e, özellikle bu markalar, işte Motul gibi, Ipon gibi bu markaların zincir yağını alıp kullanabilirsiniz.
Evet.
E, belki daha da iyi olur ama biz hem her da, her daim istediğimizde elimizde olsun diye ve arazide çok kullanan biri olduğumuz için e, sürekli tozlanıyor zincirimiz, çok sık temizliyoruz.
Evet.
Hem maliyet açısından hem de arazide tozu toprağa çekmemesi açısından e, bu tür bir motor yağı bizim işimizi çok daha iyi görüyor. Ve siz de ister şehir içinde kullanın, ister arazide kullanın. E, hem daha erişilebilir olması, hem de aslında e, daha ince bir yağ olduğu için bakın e, hiçbir ses gelmiyor şu anda zincirden. Yani terse doğru çeviriyorum. O şıkır şıkır bir ses geliyor. Çok güzel. Öne doğru çevirdiğimde zincirde hiçbir ses gelmiyor. O açıdan bu sıvı yağlar çok daha etkili e, sonuç veriyor.
Dediğimiz gibi özetle e, mazot birinci malzememiz. Mazotla temizledik. Fırça kullandık. İyice yağını, kirini, tozunu attık. Sonra kuruladık. Ardından da e, bizim tercih ettiğimiz yağ iki zamanlı motor yağı. Şu anda kutusu yanımızda diye gösterirdik ama Ee, iki zamanlı motor yağıyla da en son yağladık.
Burada önemli faktörlerden biri de e, gördüğünüz gibi yani yağlama ve temizlemek için kullandığım malzemeler toplamda çok küçük bir yer kaplıyor. Eğer seyahat, seyahat halinde de siz bunları kullanacaksanız, bizim gibi arazide özellikle binecekseniz ve seyahat halinde olacaksanız bu tür şeyleri yanınızda taşımak açısından e, çok daha pratik oluyor.
Evet, bu kadar. Bir de fırçamız var.
Öbür türlü büyük yağ şişeleri, işte bidonudur, e, ne diyeyim ben size, yağ tüpleridir, zincir yağıdır. Bunları taşımak ayrıca bir e, yer kaplayacak ve ağırlık olacaktır. Bu şekilde en pratik çözümü e, böyle uyguluyoruz biz.
Bu da diğer bebeğimiz üç yüz doksan. Şimdi Mehmet Hocam başladı temizliğe. Şöyle ben size zinciri göstereyim yakından, bakın zincir ne halde. Gayet tozlu. Artık üzerinde yağ da kalmamış. Şimdi bakalım nasıl olacak temizlikten sonra. Tabii C R F'ye göre daha kalın bir zinciri var üç yüz doksanın. Acımadan mazotu yediriyoruz. Parlamaya başladı hakikaten. O siyahlığı gitti.
Bu arada bu temizliği yaparken tabii motora özenmek lazım. E, lastiği ve e, diski korumak için bir şeylerle e, kapatmak da mümkün kartonla veya ona uygun bir kartonla elinizle kesebilirsiniz.
Ya da bir bezle de hakikaten arka disk fren e, kapatılabilir.
Evet, evet, bu tür şeyler yapılabilir ama ne yazık ki çok da uygulamada iyi olmuyor. Bir şekilde elinize ayağınıza dolaşıyor. Onun için az önce bahsetmiştim. E, yani zinciri önce mazotla güzelce yıkayıp çok fazla özenmeden arka diske ve janta, arka freniniz olmadığını da unutmayıp bir petrole gidebilirsiniz eğer motoru yıkama zamanınız geldiyse. Yani önce mazotla bir güzel zincirimi temizleyip ondan sonra petrole götürüp güzelce yıkayabilirim. En son kuruduktan sonra da yağlama işlemini ondan sonra yaparsam çok daha ideal olur.
Bütün yağı kiri akıyor şu an.
Evet. Ve bizim kullandığımız motor yağı üzerinden yaptığımız için üzerine çok fazla toz toprak yapışmadığı için uzun bir yola çıktığımızda da temizlik yapmasak da direkt motor yağını sürüp sürebiliyoruz. Hala zincirimizi yağlı tutabiliyoruz. Ama düşünün ki kalın ve yapışkan yağları kullandınız. Onları temizlemeden üstüne yağ sıkmanın çok bir anlamı yok. Çünkü toz toprak olduğu gibi o-ringlerin arasına girecektir ve tabii ki zincirin ömrü daha çabuk gidecektir.
Anlamı kalmıyor. Evet. Yani biz yağlamayı daha sık, bu mazotla temizleme işlemini daha nadir yapıyoruz yani.
Evet, evet.
Hani belki ayda bir kez mazotla temizliyoruz.
Tabii, tabii.
Yaptığınız kilometreye de bağlı gerçi, kullanıma da bağlı ama onun dışında yağın eksildiğini gördükçe zaten üzerine yağı döküyoruz. Yağlıyoruz zinciri.
Bu zincir e, C R F'ye göre daha uzun süre kullanıldığı için ve daha çok toz toprakta binildiği için buna e, biraz daha kötü bir durumda. Dişler arasında ve dişliyle zincir arasında boşluk bir miktar artmış durumda. O-ringlerde de hafif oynamalar başlamış. Yani bu zincir e, ömrünün yüzde yetmişini tamamlamış durumda. Kullanılabilir, güvenle kullanılabilir bir ömürden bahsedersek yüzde yetmiş civarında tamamlamış durumda bir zincir.
Evet. Yani kendi motorunuz için bu tespitte kendiniz bulunmanız daha key- keyifli, daha güzel yani.
Evet. Evet.
Bunu yapmazsanız anlayamazsınız zincirin ne durumda olduğunu.
Evet.
Aslında motoru tanımak için de güzel bir şey yapıyoruz yani.
Yani sonuçta bu motosikletin bir aksesuarı değil, en önemli güvenlik anlamında da sizi büyük tehlikeye e, sokabilecek bir parçası. Yani çünkü zincir sonuçta bizi tekerlekle motosikleti birbirine bağlayan, e, gücü aktaran organ ve burada başımıza gelecek bir e, hasar, bir e, zincir kopması gibi bir durum yaşarsak ciddi anlamda kaza tehlikesine de e, karşı karşıya kalırız.